ABDÜLKERİM PAŞA'NIN ARACILIĞI. Efendiler, Eylül'ün 25. günü akşamı Ankara'da bulunan 20. Kolordu Komutan Vekili Mahmut Bey'den aldığım bir kapalı telde şunlar bildiriliyordu. Bu gece İstanbul Telgrafhanesi'nden Fuat Paşa'yı telgraf başına istediler. Dahiliye Nazırlığı'nın il şifresiyle bir kapalı tel yazdırdılar. Bunun özeti şöyledir. Padişahın bildirisindeki bilgince yol göstermelere uymakla yurdu kurtarma işi başarılacaktır. Ulusal ayaklanma uygarlık dünyasında iğrenç elekler gibi gösterildi. Hükümetle ulusun ayrılığı yabancıların işe karışmasına yol açacaktır. Konferans hakkımızda karar verirken bu anlaşmazlık iyilik ve esenlik belirtisi olmayacaktır. Sonuç olarak ayaklanmanın yöneticileriyle görüşmek üzere yüksek kişilerle bildirilecek yerde buluşma bir olup bitti biçiminde istenmekte ve zamanın darlığından hemen karşılık beklenilmektedir. Karşılıklı olarak görüşlere saygı gösterileceği, kişiliğe ve şerefe dokunulmayacağı da bildiriliyor. Teli yazan bu kişi Kurmay Tuğ Generallerden Abdülkerim Paşa'dır. Bu tele Ticaret ve Ziraat Nazırı Hadi Paşa aracılığı ile ve gene bu şifreyle karşılık beklemektedir. Adı geçenin bu düzeni ile görüşme isteğinin bizden geldiğini ilan etmek amacını güttüğü anlaşılıyor. Telgraf başında beklemekte olduklarından bir dakika önce kabul edilip edilmeyeceği ile ne karşılık verileceğinin bildirilmesi saygı ile rica olunur. Ali Fuat Paşa Hazretlerine de yazılmıştır. Belge 109. Mahmut Bey'e o gün saat 7 sonra da makine başında verdiğim telde şunları bildirdim. Kerim ve Hadi Paşalara Fuat Paşa'nın Ankara'da bulunmayıp işi olduğunu ama görüşmek istiyorlarsa Sivas'ta bulunan Temsilciler Kurulu ile ve bu kurul arasında bulunan Mustafa Kemal Paşa ile makine başında diledikleri gibi görüşebileceklerini bildirirsiniz. Onlar görüşmek isteğindeyseler diye bildirmeye dikkat etmek gereklidir. Belge 110. Mahmut Bey, Kerim Paşa'nın Ankara'ya çektiği teli olduğu gibi bize de yazdı. İçindekiler aşağı yukarı Mahmut Bey'in özetlediği şeylerdi. Belge 111. Efendiler, İstanbul hükümeti ile ilgiyi kesişimizin 15. günündeyiz. Ulusal karara uymaz bir durum alan kimi yerlerde ister istemez ulusal akıma uymaya zorlandı. İstanbul hükümetine hizmet eden bazı memurlar ya kaçtılar ya da boyun eğme durumuna getirildiler. İstanbul'a bütün yurttan her gün İstanbul hükümetinin düşürülmesi isteğini bildiren binlerce tel yağdırılmaya başlandı. İhtilaf devletlerinin Anadolu'da dolaşan subay ve memurları ulusal ayaklanmaya karşı tarafsız olduklarını ve ülkenin iç işlerine karışmayız sözünü her yerde açıktan söylemeye başladılar.
Bu durum karşısında artık Padişah ve Ferit Paşa ulusal ayaklanma yöneticileriyle anlaşmaktan başka çıkar yol kalmadığına ama herhalde yerlerini bırakmaksızın bu anlaşma yolunu bulabilecek aracılar araştırmaya başladıkları kanısına varmak yanlış olmaz inancındayım. Efendiler, adı geçen rahmetli Abdülkerim Paşa benim çok eski arkadaşım idi. Çok namuslu, yüksek değerli ve temiz yürekli bir yurtseverdi. Selanik'te ben kol ağası, o binbaşı olarak bir arada çalışmış, yıllarca özel arkadaşlık etmiştik. Rahmetlinin durumundan ve sözlerinden bir tarikattan olduğu anlaşılıyordu. Bazı tekkelere devam ettiği de görülmüştür. Ama herhangi bir şeyhe bağlandığını bilen yoktu. Çünkü kendisini inançlarında ve dinsel anlayışında tinsel katlardan birinci Hazret, Büyük Hazret sayardı ve kardeşlik çevresinde bulunanlara konuştuğu kimse de kendisince gördüğü yeteneğe göre Hazret, Kutup ve daha başka orunlar verirdi. Bana da Kutuplar Kutbu derdi. Şimdi açıklayacağım haberleşmemizde bu sözlere rastlayacağız. Kerim Paşa'nın kendine özgü konuşma ve yazma yöntemi vardı. Kerim Paşa çok açık yürekle ve zamanında kendisine pek çok ün kazandıran yüksek bir dil uzluğu ile görüşür ve öyle yazardı. Kendisinde inandırma niteliği ve gücü olduğu da sanılır ve varsayılırdı. Bizim Selanik'te bulunduğumuz sıralarda orada ordu komutanlığı ve ordu müfettişliği göreviyle bulunmuş olan Hadi Paşa, Kerim Paşa'yı açıkladığım özelliğiyle dostlar arasında sayılır ve sevilir biri diye bellemişti. İşte Ferit Paşa'nın hükümette arkadaşı Hadi Paşa, sıkışmış olan padişahın ve Ferit Paşa'nın pek uygun bir yolla yardımına yetişmek istiyordu. Kerim Paşa, Ali Fuat Paşa'yı da Selanik'ten tanıyordu. Efendiler, 27-28 Eylül 1919 gecesi, gece yarısına bir saat kala telgraf başında Kerim Paşa ile karşı karşıya geldik. İkimiz birbirimizi şu sözlerle tanıdık. Sivas, Mustafa Kemal Paşa telgraf başındadır. Kerim Paşa'ya söyleyiniz buyursunlar diyorlar. İstanbul, siz Mustafa Kemal Paşa Hazretleri misiniz ruhum? Ben, evet Sayın Kerim Paşa Hazretleri dedikten sonra Kerim Paşa, Sivas'ta Mustafa Kemal Paşa Hazretlerine adresini yazdırdı ve Paşa'ya söyleyiniz anlar, birinci Hazret karşınızdadır sözlerini bir çeşit parola gibi ekledi. Kerim Paşa, yüksek esenliğiniz iyidir inşallah kardeşim diye başladı. Kerim Paşa'nın İstanbul hükümetince temiz yürekli ve temiz ahlaklı oluşundan yararlanılarak nasıl aldatıldığını anlamak için sözlerinin başlangıcını olduğu gibi kendisine yeniden söyleteceğim. Rahmetli Kerim Paşa şöyle devam etti. Yurdun iyiliği için büyük yurtsever kardeşimle ve Yüksek Temsilciler Kurulu üyesi dostlarla görüşmek isterim.
Sizlere ulaştırılmak üzere Ali Fuat Paşa aracılığı ile bir tel çekmiştim. Yüksek ellerinize ulaşan işte o teldeki ilkelere göre inşallah sevindirici bir çözüm yolu buluruz. Yurdun geçirmekte olduğu nazik, önemli ve güç dönemi Tanrı'nın yardımı ile kolaylık alanına ulaştırırız. Bunun için Tanrı bağışı ile nurdan yaratılmış kurtarıcı dileklerimizin gönül aydınlatıcısıyla bununla ilgili önemli şeyler konuşarak yurt ülküsünde birleşelim değil mi pek akıllı ve tedbirli kardeşim? Kötücül alçakların bu güzel yurdumuz üzerindeki iftiralarını ve açıkça kötülük gütmelerini önleyelim ve onları umutlarının pusularında kötürüm ve cansız bırakalım ve yalnız hükümet ile ulusun sadece yurt esenliği ile ilgili hizmetlerini ve işlerini uzlaştıralım ki ortak ve yüce ülkümüz aslında hep birdir. Yurt kaygısı ile gösterilen bunca temiz duygulu gösterilerin uygarlık dünyası karşısında kutsal topraklarımızın elde tutulması ve korunması ile ilgili en büyük yurtseverlik olduğunu bir kez daha belirtmek için bugünkü durumun güçlüklerini kaldıralım ve buna çare bulmak için de bu sevgili kardeşinizle görüşmeye başlayalım. Bekliyorum kardeşim. Bu girişimin üzerinde hükümetin geniş ölçüde bir iyi niyet gösterdiğini sözlerime eklerim ruhum. Efendiler, Kerim Paşa ile 27-28 Eylül gece yarısından önce saat 11'de başlayan bu görüşmemiz, gece yarısından sonra saat 7.30'a dek tam 8,5 saat sürdü. Üç evreye ayrılabilen bu görüşmemiz, Eseri Cedid denilen büyük tabaka kağıtlardan 25 sayfa doldurdu. Bunların hepsini burada okuyarak dinlemeye katlanışınızı kötüye kullanmaktan korkarım. Rahmetli Kerim Paşa'nın köklü görüşlere ve kendisinin anlayışına uymasa da yazık ki güçlü bir mantığa dayanmamakla birlikte tatlı sözlerinin ve gösterişli cümlelerinin okunup işitilmesini sağlamak için yayımlayacağım belgeler arasına bu görüşmemizde olduğu gibi katacağım. Yalnız bu görüşmede iki yanın güttükleri amaç ve dayandığı temel noktalar üzerinde, özellikle sonuç üzerinde kısaca bir fikir verebilmek için izin verirseniz her evresinden birer parça söz edeceğim. Kerim Paşa'nın bilginize sunduğum ilk teline karşılık verirken biraz da onun yöntemine, anlatım özelliğine uymuş olduğum görülecektir. Verdiğim karşılıkta ben de şöyle başladım. Kerim Paşa Hazretlerine, "Kutuplar kutbu deyiniz, anlar" diye başladıktan sonra şimdi karşılık veriyorum dedim. Pek saygıdeğer ve temiz yürekli kardeşim Abdülkerim Paşa Hazretlerine, Tanrı'ya şükürler olsun, sağlığım yerindedir. Büyük ve soylu ulusumuzun türeye uygun haklarını anlamış ve onu korumaya ve savunmaya bütün varlığı ile girişmiş olduğunu görmekle pek mutluyum. Görüşmek için gösterilen isteğe candan teşekkür ederiz. Fuat Paşa Hazretleri aracılığı ile çekilmiş olan tel yazısının içindekileri öğrenmiş bulunuyoruz.
Temel olarak alınan bildiri içindekilerinin Ferit Paşa ve arkadaşlarına yöneltilmiş bir haykırış ve çıkışma olduğunun azıcık düşünme ve inceleme ile ortaya çıkacağı besbellidir. Padişahın yüreğini derin üzüntülere uğratan davranışlar ve işler ulusumuzca değil ama Ferit Paşa, Dahiliye Nazırı Adil Bey, Harbiye Nazırı Süleyman Şefik Paşa ve bunların çalışma arkadaşları bulunan Harput Valisi Ali Galip Bey, Ankara Valisi Muhittin Paşa, Trabzon Valisi Galip Bey, Kastamonu Valisi Ali Rıza Bey, Konya Valisi Cemal Beylerce yapılmıştır. Malatya'daki hayınca girişim, Çorum'daki hayınca düzen, Konya'da yapılan ölüm kalım girişimi gerçek evreleriyle size bildirilmemişse sizi de çözüme başlangıç olmak üzere düşündüğünüz noktadaki yanılmanızdan dolayı özürlü sayarız. Yabancıların görüşlerinin bize elverişli duruma gelişi tam gerçektir. Ancak bu değişme hiçbir zaman Ferit Paşa hükümetinin güttüğü siyasa sonucu değildir. Bu sonuç ulusumuzun varlığını gösterme ve tanıtlama yolunda kendisinin yaptığı dayançlı girişimlerin meyvesidir. İşte bu konuda padişahı aldatıyorlar. Kurtuluş çaresi ve yaşama ilkesi ancak ve ancak ulusal kuvvetlerin etken ve ulusal iradenin egemen olmasındadır. Bu sağlam ve türeye uygun ilkeden en küçük ayrılış, Tanrı korusun, devlet, ulus ve yurdumuz için çok acı bir yıkım doğurur. Temiz duygularla yapılan ulusal ayaklanmamızı kötüye yormaktan ve böylece yaymaktan geri durmayan aşağılık kötülcüllerin çok olduğu kuşku götürmez. Ama ne çok yazıktır ki hep kötülük düşünen bu adamların başında sonsuzluğa dek var olacak devletimizin sadrazamı bulunan Ferit Paşa ve nazırlık görevinde bulunan Adil Bey, Süleyman Şefik Paşa gibi devlet adamları var. Yurdumuza takım takım Bolşevikler girdiğini ve ulusal ayaklanmanın Bolşevik ayaklanması olduğunu resmi olarak ilan eden ve dile düşüren bu kara yazılı kişilerdir. Yüksek ve temiz duygularla yapılan ulusal ayaklanmamızın İttihatçıların son ölüm kalım çabası olduğunu ve İttihatçıların parasıyla yönetildiğini resmi olarak ve açıkça dünyaya, yabancı gazetecilere söyleyen bu şaşkınlardır. Anadolu'da karışıklık olduğunu ajanslarla resmi olarak ilan eden ve ateşkes anlaşmasının özel maddesine göre sevgili yurdumuzun düşman eline geçmesine yol açmak isteyenler bu bilisizlerdir. Malatya'daki Müslüman halka, Sivas'taki Müslüman halkı birbiriyle boğazlaşmaya sürüklemek isteyen bu zavallılardır. Ulusal ayaklanmanın önüne geçeceğim diye Sivas'a ve ulusal duyarlılığın görüldüğü her yere yabancıların girmesini isteyen bu hayınlardır.
Bununla birlikte bizim kutsal amacımız tam siz kardeşimin düşündükleri gibi kötücüllerin bu güzel yurt üzerindeki iftiralarını ve açıkça yaptıkları kötülükleri önlemek ve onları umutlarının pususunda kötürüm ve cansız bırakmak ve devletle ulusun yürüttüğü işleri ancak yurdun esenliğiyle ilgili noktada uzlaştırmaktır. Tanrı'ya şükürler olsun. Bu amacın gerçekleştirilmesinde artık ulusumuz her türlü kötücül davranışları kırmış ve bütün yiğitliğiyle dayançlı adımını atmıştır. Yabancılar bile ulusun yaygın gücünü, vazgeçilmez isteklerini, İstanbul hükümetinin ise tersine nedenli köksüz ve ulusla ilgisi bulunmayan güçsüz bir kurul olduğunu çok iyi anlamıştır. Merzifon'u boşalttılar, Samsun'u da boşaltmaya başladılar. İç işlerimize ve ulusal ayaklanmamıza karşı tarafsız kalacaklarını söylüyorlar. İşte ulusal girişimlerimizin bağımsızlığı sağlama yolunda elde edebildiği ilk sonuç budur. Ulusal akımdan İstanbul'da anayasa hükümlerine uyulmakla sonuç alınabilecektir. Şimdiki hükümetin geniş ölçüde bir iyi niyet beslediği sanısının yerinde olmadığını bildirmeme izin vermenizi rica ederim. Ben daha Erzurum'dan Ferit Paşa'ya gerçek durumu açıklayarak ulusun gücüne ve iradesine karşı çıkacak hiçbir kuvvet kalmadığını yazmıştım ve kendisine karşı gelme ve engelleme davranışını sürdürmemesi gerektiğini hatırlatmıştım. Bu aymaz kişi buna karşılık vermemekle birlikte ulusal akımın birkaç kişinin kışkırtmasından doğduğunu ilan etti ve azgın bir çıkar isteğiyle bilisizlikten ve aymazlıktan doğan körlükle iki yanı da kollayarak yerlerinde tutunabilecekleri yanlış kanısında bulunan birkaç valisinin aldatıcı raporlarını benim temiz ve yurtseverce uyarmalarıma üstün tuttu. Bugün o her türlü kötülük, hayınlık, güçsüzlük ve uyuşukluk içine daldıktan ve ulus da bütün olup bitenlerin gerçek yüzünü tam açıklıkla öğrendikten sonra bize düşen ödev pek çabuk davranarak ulusun isteklerine uyacak yeni bir hükümetin iş başına gelmesini sağlamaktır. Eğer bugünkü hükümet üyelerinin kişisel durumları ve canları için herhangi bir kuşkuları varsa, bugün için böyle şeylerle uğraşmak düşüklüğünde bulunulmayacağına pek yüksek olan ulusumuz adına kendilerine istedikleri sözü ve güvenceyi vermeyi de ulusumuz yararı için gerekli sayarız. Ama tuttukları yanlış yoldan dönmemede direnirlerse, bundan doğacak sonuçların sorumluluğu kendilerine düşecektir. İşte yaptığımız iyicil girişim dolayısıyla bir kez daha ve son olarak yüksek kişiliğiniz gibi yüreği gerçekten yurt ve ulus sevgisiyle ve padişaha sevgi ve bağlılıkla dolu olan ve kardeşlik anılarını her zaman saygı ile taşıdığım kardeşim Abdülkerim Paşa Hazretleri aracılığıyla da bildirmiş olmak bizim için her türlü vicdan rahatlığının gerçekleşmesine yaramıştır. Efendiler, buraya değin söylediğim sözler bir maddenin özetidir.
Bundan sonra gelen maddede ulusal ayaklanma tam genişliğiyle İstanbul'a doğru ilerlemektedir. Ferit Paşa ve arkadaşları bunu bilmektedir. Siz de bu bilgiyi isteyip aydınlanınız dedikten sonra gerçekten o günlerde yapılmış olan başarılı askeri hareketlerle ilgili raporları özetleyerek anlattım ve artık bütün bu hareketleri durdurmak yalnız ve ancak bir şeye bağlıdır. O da ulusun isteklerine bütün anlamıyla uyacak bir kişiye hükümet başkanlığının verilmesine ve o kişinin de ulusal amaçları anlayarak ona göre tedbir almaya girişmesine bağlıdır dedim. Bütün bu söylediklerimiz karşısında sizin de kardeşçe bir diyeceğiniz varsa bildirmek iyiliğinde bulunmanızı rica ederim cümlesinden sonra Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti Temsilciler Kurulu adına Mustafa Kemal diye imzamı koydum. Bundan sonra Kerim Paşa, önce sizinle birlikte bulunan sayın kişilerin hepsine selam ve saygılarımı sunmak iyiliğinde bulunmanızı rica ederim başlangıcı ile görüşmemizin ikinci evresini açtılar. Kerim Paşa devam etti. Başladığım kısa konuşmanın bütün evrelerini siz anlattınız. İki yerde işin çözümlenmesi için doğru görüşe varılmadığını söyleyerek özürlü sayılacağımı ileri sürdünüz. Her ne kadar bütün yurtta olup bitenler bilinemeyince bir işte hakemlik etmek güç ise de yurtla ilgili işin çözümlenmesinde ışığımız tertemiz yurt kaygısı olduğundan dayanılacak temel sağlam ve aydınlıktır. Yurdun alın yazısı için hüküm verileceği şu sıralarda bütünlük gösteren bir ulus ve hükümetin göreceği işi göz önünde tutarak bunun kolay çözüme ulaşması dileğimi bilginize sunmak isterim. Çıkış noktası olarak aldığıma işaret buyurduğunuz padişah bildirisini anlayışta ben yanılmış olabilirim. Yalnız izin veriniz de asıl işin çözümlenmesinde en büyük bir dayanak sayılan bu yüksek bildirideki bütün yönleri açıklayarak padişahın bildirdiklerinin geniş kapsamını anlatayım. Ben sanıyorum ki padişahımız... Ben hemen Kerim Paşa'nın sözünü keserek şunu yazdırdım. Kerim Paşa Hazretleri, gereğinden çok açıklamalar asıl amaçtan bizi uzaklaştırabilir. Şu da var ki padişah bildirisi yorumlarıyla çokça uğraşmak yararsızdır. Rica ederim asıl iş üzerinde görüşelim. Kerim Paşa cevap verdi. Asıl iş üzerinde görüşeceğiz. İzin veriniz devam edelim efendim. Ben rica ederim en son söz ve öneri üzerinde anlaşalım dedim. Kerim Paşa evet oraya geleceğiz efendim.
Atatürkçü olmak için Atatürk'ün bu vatan için ne yaptığını bilmek gerekir. Bunun içinse öncelikle Nutuk'ta ne yazdığını bilmek gerekir. Atatürk, Nutuk adlı eserini kendi el yazısıyla yazmış ve 15 Ekim 1927 Cumartesi günü Türkiye Büyük Millet Meclisi salonunda toplananlara Nutuk'u okumaya başlamıştır. Meclis salonunda 63 ilden gelen ikişer delege ve milletvekillerinin yanı sıra yabancı ülke temsilcileri de hazır bulunmuştur.
Nutuk, çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin nereden başlanıp hangi olumsuz koşullar altında, hangi engel ve aşamalardan geçilerek nasıl kurulduğunu belgelerle anlatan anıtsal bir kitaptır. Bu nedenle günümüzde ve gelecekte Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş tarihini öğrenmek isteyen herkesin ilk başvurması gereken eser Nutuk'tur. Nejdet Arkın'ın yapımcılığını üstlendiği, Nuri Subaşı'nın muhteşem seslendirmesiyle hazırlanan bu eseri daha fazla kitlelere yayılması için üzerimize düşen görevi yaparak sizlerle paylaşıyoruz. Emeği geçenlere yürekten teşekkür ederiz. Ünal Gül ve Ferhan Arman.